Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Aydın. Flash CS3 seri ve görsel derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde kısaca Flash'ın çizim araçlarını incelemiştik. Bu dersimizde Flash'ta timeline'ı yani zaman çizelgesini inceleyelim. Programı açtığımız anda timeline karşımıza çıkmazsa bunu Window Timeline sekmesinden ayarlayabiliriz ya da Ctrl Alt T kısa yol tuşunu kullanabiliriz. Şayet timeline'ı görmek istemiyorsak o an Hide Timeline'dan yani timeline'ı gizleden zaman çizelgesini gizleyebiliriz ya da gizli ise Show Timeline'dan tekrar gösterebiliriz. Timeline'ın genişliğini de arkadaşlar mouse'u şu şekilde getirip çizgiye aşağı yukarı doğru çekerek ayarlayabilirsiniz. Buradan da genişliğini ayarlayabiliriz. Arkadaşlar, timeline layer'lardan yani katmanlardan ve frame'lerden oluşur. Frame'ler daha çok zaman için kullanılır. Layer'lar, katmanlar ise daha çok çizimler için kullanılır. Bunları tam olarak anlatabilmek için birkaç şekil çizmek istiyorum. Şekiller üzerinde anlatmak istiyorum. Öncelikle Layer 1 katmanına, ilk katmana bir dikdörtgen çizmek istiyorum. Ve şuradan gördüğünüz gibi bir dikdörtgen çizdim. Şimdi aynı katmana bir tane de daire çizelim. Farklı bir renkte. Mavi bir renkte bir daire çizelim. Şöyle üzerine çizdik. Şimdi Selection Tool ile daireyi seçip klavyeden Delete tuşuna basarak silelim. Gördüğünüz gibi daire silindi. Yalnız silinen tek daire değil. Bakın dikdörtgenden de kesiştiği alanı aldı ve götürdü. Bunun nedeni arkadaşlar dairenin ve dikdörtgenin etkileşim içerisinde olması. Yani aynı katmanda ikisini çizdiğim için etkileşim içerisinde oldu. Sildiğim anda kesiştikleri alanlarda silindi. Ben şimdi Ctrl Z ile geri alayım yaptıklarımı. Şimdi ilk katmanda sadece dikdörtgen olsun. Ki buna da kırmızı diyelim. Dikdörtgenimiz kırmızı olduğu için kırmızı katman olsun ilk katman. Şimdi farklı bir katman ekliyorum. Bunu Insert Layer'dan yani altta bulunan 4 ikondan ilk başta olan Insert Layer yani katman ekle. Tıklayarak bir katman daha ekliyorum ve buna da mavi ismini verelim. Çünkü üzerine mavi bir daire çizeceğim. Ve mavi bir daire çiziyorum. Şimdi Selection Tool ile seçip klavyeden Delete ile silersem gördüğünüz gibi diğerini etkilemedi.
Katmanlarda ilk mantık bu. Yani farklı katmanlara çizerek çizdiğimiz nesnelerin birbiriyle etkileşimini bitirmek. Ctrl Z ile geri alıyorum. Şimdi bir tane daha katman ekleyelim. Buna da sarı adını verelim. Çünkü üzerine sarı bir çokgen çizmek istiyorum. Sarı bir çokgen. Ve gördüğünüz gibi sarı katmanına sarı bir çokgen çizdim. Şimdi arkadaşlar en üstte görünen şu anda sarı çokgen. Onun bir altında mavi daire ve onun en altında kırmızı dikdörtgen var. Yani alt alta ve üst üste görünüyorlar. Bunun nedeni şu anda üst tarafta gördüğünüz sarı katmanının en üstte olması ki sarı çokgen burada gördüğünüz gibi en üstte görünüyor. Ortada mavi gözüküyor. Gördüğünüz gibi mavi dairede de tam ortada. En altta kırmızı katman var ve kırmızı daire de burada en altta görünüyor. Bakın isterseniz kırmızı dikdörtgeni en üstte alırsak gördüğünüz gibi en altta da, yani gördüğünüz çalışma sayfasında da kırmızı dikdörtgen üste çıktı. Sarıyı en üste alırsak sarı en üste çıkar. Maviyi en üste alırsak mavi en üste çıkar. Yani burada gördüğünüz sıralamayı üstteki katmanlardan ayarlayabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar frame'lere. Frame'leri daha çok zaman olarak hatırlayın. Yani şurada gördüğünüz birinci saniyede bütün nesneler çalışma alanının içerisinde. Ben 30. saniyede de, yani 30. frame'de de mavinin gözükmesini istiyorsam buraya F6 tuşuyla bir anahtar kare eklerim ve 30. saniyede sadece mavinin gözükmesini istersem bunu yapabilirim. Bunu Ctrl Z ile geri alıyorum. Ya da 30. saniyeye sağ tıklayıp Insert Keyframe diyerek bunu yapabilirsiniz. Yani 30. saniyede mavi gözüksün. İsterseniz sarı için de bunu yapabilirsiniz. Sarıya da Insert Keyframe ekleyerek 30. saniyede sarının gözükmesini istersiniz. Kırmızıya da Insert Keyframe eklersek gördüğünüz gibi 30. saniyede gözükmesini sağlayabilirsiniz. Bunu daha iyi anlayabilmek için 30. saniyede bunların yerlerini değiştireyim. Bakın mesela kırmızı dikdörtgeni aşağı doğru alayım. Şöyle. Sarı çokgeni şu köşeye alayım. Kırmızı, mavi ile mavi daireyi de şuraya alayım. Şimdi Ctrl Enter ile çalıştırırsam Gördüğünüz gibi 30. saniyede yerlerini değiştiriyorlar ve tekrar yerlerine geliyorlar. Bunu daha iyi gözlemleyebilmek için, yani yaptıkları hareketleri daha iyi gözlemleyebilmek için şurada gördüğünüz frame'lerin ortasına bir sağ tıklıyorum ve Create Motion Tween diyorum. Yani yaptıkları hareketleri gözlemlemek istiyorsam bunu yapabilirim. Şimdi Ctrl Enter ile çalıştıralım. Gördüğünüz gibi mavinin 30. Saniyeye gittiği hareketi şu anda gözlemleyebiliyorum. Bunu diğerleri için de yapabilirim. Sağ tıklayıp Create Motion Tween diyerek hareketlerini gözlemleyebilirim. Ctrl Enter ile çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 30. saniyede değiştirdikleri yeri gözlemleyebiliyorum. Fakat animasyonum sürekli tekrardan başlıyor. Bunun nedeni şu. Şuradan anlatayım arkadaşlar. Bakın. Birinci saniyede yerleri belli. Ve gittikçe bakın 30. saniyeye geldikleri anda ilerlerinde, yani bunlardan sonra frame yok. Dolayısıyla tekrar başa dönerler. Bunu engellemek için burada durmaları lazım. Bunu da ActionScript kodlarıyla hallediyoruz. Şöyle bakın, istediğiniz herhangi bir frame'e tıklarsınız. İsterseniz F9 kısa yol tuşunu kullanabilirsiniz ya da Windows'dan Action penceresini açarak kod yazabilirsiniz. İlk ActionScript kodumuzu yazalım. Ki bu da stop kodu. Ekranı kapatalım. Şu anda gördüğünüz gibi orada bir alfa işareti oluştu. Bunun nedeni orada bir kod yazılı. Ve animasyonumuz bu koda gelene kadar çalışacak. Bu koda geldiği anda duracak. Stop İngilizce, Türkçe karşılığı dur demek. Ve burada animasyonumuz duracak. Ctrl Enter ile çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 30. frame'e geldiler ve orada kod yazılı olduğu için, dur kodu yazılı olduğu için tekrar başa dönmediler ve animasyonumuz orada durdu. Frame'ler de bu şekilde arkadaşlar. Katmanlarda anlattık, frame'lerde anlattık. Bir sonraki dersimizde bunların daha gelişmiş olaylarına bakacağız. Aynı zamanda Flash'ta sembol kavramını da sizlere anlatacağım. Semboller çok işimize yarayacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.